Uzun bir aradan sonra yeniden canlı yayınlarımıza ve videolarımıza devam edeceğiz. Bugünkü videomuzda konumuz mübarek günler ve geceler. Biliyorsunuz İslam dininde bazı günler, bazı zamanlar diğer günlerden ve diğer zamanlardan daha kutsaldır, daha mübarektir. Bu günlerde veya bu gecelerde dua etmek, ibadet etmek diğer gün ve gecelerde yapılan ibadetlerden daha makbuldür, daha çok sevabı vardır. Yapılan tövbeler, bu günlerde yapılan tövbeler daha fazla Cenab-ı Allah tarafından kabul olma olasılığı yüksektir ki bu anlamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de birçok tavsiyesi vardır. Bu günlerde veya bu gecelerde dua edin, tövbe istiğfar edin. Cenab-ı Allah'a olan inancınızı, Cenab-ı Allah ile olan irtibatınızı bu günlerde ve gecelerde daha fazla yapın buyuruyor Allah Resulü. Şimdi bu mübarek gün ve gecelerin birincisi Cuma günüdür. Cuma günü biliyorsunuz mübarek bir gündür ve Müslümanların da bayramı sayılan bir gün. Haftada bir defa yapılan Cuma namazı ibadeti de Cuma günü farz kılınmıştır. Bu anlamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor Cuma günü hakkında. Hayru yevmin talaat aleyhi şemsu yevmul cumuati fihi hulika Ademu ve fihi udkhilel cennete ve fihi uhrice minha ve fihi tekumus sa'a. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür buyuruyor. Adem o gün yaratılmış. Yani Cuma günü yaratılmış. O gün cennete konulmuş ve o gün cennetten çıkarılmıştır. Ve hadisin sonunda kıyamet de Cuma günü kopacaktır buyurmuş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi bu hadis-i şerif Müslim'in sahihinde geçmektedir. Tirmizi'nin de yine hadis kitabında Cuma başlığı altında geçen bir hadis-i şeriftir. Bu hadise bakmak isteyen kardeşlerimiz Müslim'in sahihinde Cuma babından bakabilirler. on sekizinci hadis diye geçiyor.
Yine <clears throat> Cuma günüyle alakalı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cuma gününde öyle bir an vardır ki o anda yapılan dualar kabul olur. Bu da yine Tirmizi'nin, Ebu Davud'un, İbn-i Mace'nin hadis kitaplarında geçen sağlam bir hadis olduğunu bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Dileyen kardeşlerimiz bu kitaplarda kaynağını araştırabilirler. Biz tabi burada vermiş olduğumuz hadisler hepsi kaynağından verilmiş hadislerdir. Örneğin Tirmizi'nin Cuma bölümünde geçen ikinci hadis ya da Ebu Davud'un Salat'ta geçen iki yüzüncü hadisi, İbn-i Mace'nin İkametü Salah şeklinde geçen yetmiş dokuz numaralı hadiste geçmektedir bu hadis-i şerif. Yine başka bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın cennette mümin kullarına Cuma günü tecelli edecektir. İsmail kardeşim, aleykümselam, hoş geldiniz. Yine burada demek ki Cuma günü Cenab-ı Allah insanlarla konuşacak. Cuma günü Cenab-ı Allah insanlarla konuşacağını bize bildiriyor. Yani tecelli edeceğini ve kendini göstereceğini söylüyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da yine İbn-i Kayyim el-Cevzi'nin Zadul Ma'ad adlı kitabında geçen bir hadisi şeriftir. Şimdi Cuma namazı biliyorsunuz farz olan bir namazdır. Kur'an-ı Kerim'de de Cuma namazının farzı ile ilgili ayet var. Ayet Cuma suresinin dokuzuncu ayeti. Bakabilirsiniz Kur'an-ı Kerim'in Cuma suresi Kur'an'ın altmış ikinci suresidir. Ve bu surenin dokuzuncu ayetin kelimesinde işte ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile salati şeklinde başlayan ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey müminler! Cuma günü namaza çağrıldığı zaman, yani ezan okunduğu zaman siz de hemen Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Allah'ı anmaya koşun, alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz elbette bu sizin için daha hayırlıdır buyuruyor Cenab-ı Allah ayet-i kerimede Cuma suresinin dokuzuncu ayeti. Demek ki Cuma bütün Müslümanlara farz olan bir ibadettir.
Tabi bu ibadeti yerine getirmek için öncelikle ibadetten önce yapmamız gereken bazı şeyler var. Bunlar işte örneğin cuma günü imkanı varsa banyo yapmak, güzel bir şekilde temizlenmek, güzel bir şekilde abdest alıp camiye gidip orada eğer vaaz, nasihat ediliyorsa onu dinlemek veya camide vaaz, nasihat yapılmıyorsa yine imkanı olanlar Peygamber Efendimiz'e salavat getirebilirler, Allah'ı tesbih edebilirler, yani zikir çekebilirler, Kur'an-ı Kerim okuyabilirler Cuma günü. Çünkü Cuma günü yine Cuma arasında bir önceki haftayla bu Cuma arasında işlenmiş olanlar, işlenmiş olan küçük günahlar daha doğrusu affedileceğini de Allah Resulü bize bildiriyor. Yani biz Cuma'ya gittik, orada daha ezan okunmadı, daha vakit var. İşte vaazı sohbeti dinliyoruz. O arada tövbe istiğfar ettiğimizde veya sadece o namazı kılmak için camiye girdiğimizde ve o namazı kıldığımızda bizim aynı zamanda bir haftalık küçük günahlarımız da affolunur. Şimdi biliyorsunuz günahlar küçük günahlar, büyük günahlar şeklindedir. Yani büyük günahları işleyen tövbe istiğfarı bolca yapması gerekir. Yani o günahların bağışlanması biraz Cenab-ı Allah tarafından daha fazla samimiyet, daha fazla şey gerektirir. Ama küçük günahlar böyle değildir. Evet, Allah bütün günahları bağışlar. Rahmandır, Rahim'dir. Ama büyük günahlar içerisinde eğer kul hakkı varsa, eğer bu günahlar dünyada cezası olan günahlarsa bunların bedeli hem dünyada hem de ahirette ceza olarak ödenmesi gerekir. Ama ahirete bırakmamak için dünyadaki cezayı ödedikten sonra tabii ahiret içinde bolca tövbe ve istiğfar edilmesi gerekir. Ve bu anlamda Allah'ın rahmetinden de ümit kesilmemesi gerekir. Ve bu hadis de yine Buhari'de geçmektedir. Söz ettiğimiz hadis, yani bir hafta boyunca işlenmiş olan günahların affedileceği hadisi Buhari ve Müslim'de geçen hadislerde bakabilirsiniz kıymetli kardeşlerim. Tabi Cuma namazı ile ilgili bu kadar önemli olduğunu söyledik. Dedi ki Cuma namazı farzdır. Cuma günü gerçekten önemli bir gündür. Bugün bu ibadeti yapmayan kardeşlerimiz için de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir uyarıda bulunuyor. Mazeretsiz bir şekilde üç cumayı terk eden kimsenin kalbi mühürlenir buyuruyor.
Hani cumaya gitmenin bazı gitmemek için bazı mazeretler vardır. İşte hasta olursun, yolcu olursun, gidemeyecek durumda olursun. Bunlar mazeret sayılabilir. Ancak bunların dışında keyfi olarak üç cuma üst üste cuma namazına gitmeyen bir kimse, Allah Resulü kalbi mühürlenir. Yani kalbinde belki de Allah sevgisi, Allah korkusu, İslam'a karşı olan bağlılığı zayıflayabilir. O yüzden buna dikkat etmek gerekir. Yine bu hadis-i şerifte Ebu Davud'da, İbn Mace'de ve Tirmizi'de geçen bir hadis-i şeriftir. Bunu böyle bilmek lazım. Şimdi Cuma günü dedik ya, camiye gideceğiz. Güzel ve temiz elbise giyeceğiz. Güzel kokular süreceğiz. Camiye erken gideceğiz. Bolca dua edeceğiz. Peygamber Efendimiz'e salavat getireceğiz. Bunları yapmak güzel bir davranıştır. Onun dışında yine Cuma günü yapılmaması gereken bazı şeyler vardır. Yani yapılması mekruh olan bazı davranışlar vardır. Bunlar da imamın hutbeyi okumaya başlamasından itibaren namaz kılınıncaya kadar alışveriş ve dünya işiyle meşgul olmak, Cuma günü namaz vakti girdikten sonra namazı kılmadan yolculuğa çıkmak mekruh olan bir davranıştır. Birincisi neydi? İmam hutbeye çıktı. O andan itibaren artık dünya işiyle uğraşmak mekruhtur bir Müslüman için. Camide ise camide hutbesini dinler, sessiz bir şekilde oturur, hutbesini dinler ve imam hutbeden indikten sonra imamla beraber cuma namazını kılar. İşte o iki vakit arasında, o saatlerde, o anlarda ki bir Müslümanın namazın dışında dünya işi olarak yaptığı her şey mekruhtur. Hani cumaya gidememiştir, evinde hastadır, oturur, o ayrı bir şey. Dışarıda alışveriş yapması mekruhtur. İnsanlar camide cuma saatinde namaz kılıyor. Sen dışarıda ticaretle meşgul oluyorsun. O ticaret uygun bir davranış değildir. Veya dışarıda oturmuşsun veya evinde oturmuşsun.
O anda evinde oturman, dışarıda gezmen mekruh olan bir davranıştır. Çünkü vakit bir Müslüman için ibadet etme vaktidir. Cenab-ı Allah o vakitte senin cuma namazı kılman için camide olmanı emrediyor. Hani normal beş vakit namaz farklıdır. Beş vakit namazı mesela öğle ile ikindi arasında ferdi olarak kılabilirsin. Yani insanlar öğle namazını kılarken senin acil işin vardır. Dışarıda işini yaparsın. Ardından vakit girmeden evinde veya insanlar namaz kıldıktan sonra camine gidip namazını kılabilirsin. Ama cuma namazı öyle bir namaz değildir. Toplu halde kılınan bir namazdır ve o namaz bittikten sonra, insanlar o namazı kıldıktan sonra sen bir daha toplanıp da cuma namazı kılamazsın. O anlamda o iki vakitte, cuma vaktinde dışarıda veya evde namazın dışında, caminin dışında bir yerdeysen o davranış mekruhtur. Yine ikinci olarak o gün eğer yolculuğa çıkacaksan saatini ona göre ayarlaman lazım. Cuma'ya kalmış on dakika, yirmi dakika ya ben yolculuğa çıkacağım dersen bu da yine uygun bir davranış değildir. Bu anlamda Müslümanın imanın gereği olarak işini de namaza göre, cuma namazına göre, o güne göre ayarlaması uygun bir davranıştır. İmkanı varsa cumadan sonra yolculuğa çıkması daha güzeldir. Ama imkanı yoktur, acil işi vardır. O saatte gitmek zorundadır. Bunlar belki şey yapılabilir, hoş görülebilir ama onun dışında namaz vakti ne çok yakın bir zamanda cuma namazı için diyoruz, yolculuğa çıkmakta uygun bir vakit değildir, uygun bir davranış değildir. Evet kıymetli kardeşlerim, cuma ile alakalı önemli mübarek günlerden biri olan cuma ile alakalı kısaca söyleyeceklerimiz bunlar. Onun dışında yine bizim için mübarek olan diğer bir vakit üç aylar dediğimiz Recep, Şaban ve Ramazan ayları. Bu aylar da bir Müslüman için mübarek aylardır. Bu ayların içerisinde çok kıymetli geceler vardır. Örneğin Recep ayının ilk perşembe gecesi Regaib kandilidir. yirmi yedinci gecesi Miraç kandilidir. Şaban ayının on beşinci gecesi Berat kandilidir. Yine Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi Kadir gecesidir. Baktığımızda bizim kandil diye kutladığımız gecelerin dört tanesi bu mübarek aylarda kutlanıyor. Bunların dışında sadece Mevlid kandili, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gün veya doğduğu geceyi biz Mevlid kandili olarak kutluyoruz. Sadece bu kandil üç ayların dışında kutlanır. Diğer bütün kandillerimiz Regaib, Miraç, işte Kadir Gecesi, Berat Kandili gibi mübarek geceler dördü de bu üç aylar içerisindedir. Ve yine tutmuş olduğumuz oruçlar ki Recep Ramazan ayında tutuyoruz. Ramazan ayının dışında en sevabı fazla olan oruç Recep ve Şaban aylarında tutulan oruç olduğunu da unutmamak gerekir. Bu manada yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifinde Hazreti Ayşe anlatıyor bize. Buyuruyor ki, ben diyor Resulullah'ın Ramazan'dan başka hiçbir ayı tamamen oruçla geçirdiğini görmedim. Şaban ayı kadar hiçbir ayda oruç tuttuğunu da görmedim diyerek Peygamber Efendimizin özellikle Recep ve Şaban aylarını oruçlu olarak geçirdiğini, bu aylarda daha fazla oruç tuttuğunu bize naklediyor Hazreti Ayşe. Yine bu hadisimizde Buhari ve Müslim'de geçen bir hadistir. Yine Şevkani Neylül Evtar'da şöyle buyuruyor. Şaban, Recep ile Ramazan arasında insanların kendisinden gafil oldukları bir aydır. Halbuki o içerisinde amellerin Allah'a sunulduğu bir aydır. İşte bu ayda oruçlu olduğum halde amelimin Allah'a ulaşmasını isterim buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu ayda insanın bir yıllık ameli, bir yıl içerisinde yaptığın günahlar, yaptığın sevaplar, işlediğin güzel şeyler ve kötü şeyler bu ayda Allah'a arz edilir. Yani melekler tabiri caizse bir yıllık muhasebeyi, bir yıllık bir kulun yapmış olduğu iyi ve kötülükleri Allah'a sunduğu aydır. Bu ay Recep ile Ramazan arası, Şaban ve Recep. Bu aylarda özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ben amelim oruçlu olduğum halde Allah'a sunulsun ki Cenab-ı Allah beni belki günahımı affeder, bana merhamet eder. Yani bizler de Bu ayda eğer oruç tutarsak, oruçlu olursak bizim amelimiz de Allah'a sunulduğu anda Cenab-ı Allah bakar belki, ya kulum acaba şu an ne haldedir? Ha, kulum bugün oruçludur. İbadetine devam ediyor. Benim rahmetimi, merhametimi umuyor. O halde ben de onu affedeyim deme olasılığı yüksektir. O nedenle biz bu olasılığı kaçırmamak için, Allah'ın rahmetini kaçırmamak için bu aylarda oruçlu olmayı daha güzel bir davranış olarak değerlendirebiliriz. Yine bu mübarek gün ve gecelerden bahsederken biraz önce söylediğim gibi bunlar üç aylar, işte Cuma günü ve Regaib kandili, Regaib gecesi. Bu da gece olarak mübarek bir gecedir. Regaib, rağbet edilen anlamına gelir. Kelime anlamı rağbet edilen, işte bağış ve iyilik anlamına gelmektedir Regaib kelimesi. Bu anlamda müminler Allah'tan daha fazla kendilerini bağışlaması, Allah'ın kendilerinin günahlarını affetme konusunda daha cömert olacağı düşüncesiyle bu geceyi biz gündüzünü oruçlu, gecesini ibadetle geçirmemiz gerekir. Regaib kandili de üç aylardan Recep ayının ilk perşembe gecesidir. Bunu unutmamak gerekir. Peki bu kutsal gecelerde, mübarek gecelerde ne yapabiliriz? Tövbe istiğfar edebiliriz. O gün mümkünse oruç tutabiliriz. Bolca Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Sevdiklerimizi arayıp onlara hal hatırlarını sorabiliriz. Özellikle büyüklerimizin bu kandilinin, bu mübarek gecesini kutlayabiliriz. Yine varsa geçmiş kaza namazlarımız, hiç olmazsa bir günlük kaza namazı kılabiliriz. Bu gecelerde, bu geceleri bu şekilde ihya etme imkanımız var. Diğer bir gece İsra ve Miraç gecesi. Miraç gecesi biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğe yükseldiği gece anlamına gelir. İsra ise <clears throat> Kelime anlamı itibariyle gece yürüyüşü anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili İsra suresi var. Kur'an-ı Kerim'in biliyorsunuz on yedinci suresinin birinci ayeti Cenab-ı Allah Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa ellezi barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu semi'ul basir buyurarak bu gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. O gerçekten işitendir, görendir. Ayet bize bunu söylüyor. Peygamber Efendimizin bir gece Kabe'den Mescid-i Aksa'ya götürüldüğünü ayet bize söylüyor. Onun devamında miraca yükseldiğini de yine bize hadis-i şerifler bildiriyor. Tabi bu gece önemli bir gecedir. Bu gecede inmiş olan İsra suresine baktığımız zaman İsra suresinin gerçekten ahlaki açıdan bir Müslümanın nasıl olması gerektiğini bize özetle anlatıyor. Örneğin İsra suresini bu gece okuduğumuz zaman ve her zaman okuyalım. Özellikle İsra suresinin ilk ayetlerini okuduğumuzda bakın Cenab-ı Allah işte Allah'a ortak koşmayın. Anne ve babanıza itaat edin, hürmet edin. Hak sahiplerine hakkını verin. İsraf etmeyin. Aşırılıktan sakının. Çocuklarınızı öldürmeyin. Zinaya yaklaşmayın. Haksız olarak kimseyi öldürmeyin. Yetimlere iyi muamele edin. Ölçü ve tartıda doğrudan sapmayın. Bilmediğiniz şeyin ardına düşmeyin. Körü körüne takip etmeyin. Yeryüzünde kibirli ve gururlu bir şekilde yürümeyin. Yani bu saymış olduğumuz on iki madde İsra suresinde yer alan ahlaki davranışlardır. Bu davranışların her maddesi için ayrı ayrı belki bir saat, belki iki saat sohbet edilebilir. Önemi hakkında. İşte anne babaya iyilik, haksızlık etmemek, çalmamak, zina etmemek, adam öldürmemek, bilmediğin şeyin ardına düşmemek ki özellikle bu maddede bugün insanların sosyal medyada bilip bilmeden, gerçeğini araştırmadan birçok hata ettiğini, birçok masum insanı suçlu gibi gösterdiğini maalesef görmekteyiz. O halde Müslümanın uyanık olması ve Müslümanın bu gibi şeylerin peşine gitmemesi gerekir.
Yine bu mübarek gecelerden birisi de Berat gecesidir. Berat gecesi Recep ayının Şaban pardon Şaban ayının on beşinci gecesidir. Kameri aylardandır bu aylar, işte Recep, Şaban, Ramazan ayı. Recep ay, Recep ayının da Şaban ayının da on beşinci gecesi Berat gecesidir. Tabi Berat sözlükte borçtan, suçtan, cezadan, hastalıktan kurtulmak demektir. Bu da adeta bir Müslümanın günahından tamamen kurtulması için bir fırsat gibidir. O gece akıllı olan bir Müslüman günahından berat etmenin yolunu bulur, arar. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmanın yolu da bol bol tövbe etmektir. Bol bol istiğfar etmektir. Günahlar bir daha işlemeyeceğine Cenab-ı Allah karşı söz verebilmektir. Bunu yapabiliyorsa, bu sözü yapabiliyorsa, bu tövbeyi yapabiliyorsa ki bu söz tövbe-i nasuhtur. Yani nasuh bir tövbe edebiliyorsa bir kul o gece inşallah o tövbesinin üzerinde durduğunda gerçek manada beratını alma imkanına sahiptir. Bakın bu geceyle ilgili de yine Allah Resulü bu gece hangi gecedir biliyor musun diye Hazreti Ayşe'ye soruyor. Hazreti Ayşe de ey Allah'ın Resulü sen daha iyi bilirsin ben bilmem deyince bu gece Şaban'ın on beşinci gecesidir buyurur Allah Resulü. Allah Teala Şaban'ın on beşinci gecesinde kullarına rahmetiyle tecelli eder. Af dileyenleri af, affeder, bağışlanmak isteyenleri bağışlar, merhamet isteyenlere rahmet eder, içini kin bürümüş olanları ise kendi hallerinde bırakır. Çünkü onun af istemediği için içinde kin, içinde nefret olan bir insanı da kendi haline bırakır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu gecenin önemiyle alakalı. Kim neyi Allah'tan isterse bu gece Allah ona onu verir. Sağlık isteyene sağlık verir. Günahından tövbe edene, etmek isteyene günahını affeder şeklinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bu gecenin önemine, ehemmiyetine bu şekilde ne yapmıştır?
dikkat çekmiştir. Evet kıymetli kardeşlerim, yaklaşık yarım saati bugün doldurduk. Bu <clears throat> bugünkü sohbetimizi burada sonlandıracağım. İnşallah yarın tekrar ilmihal bilgisiyle farklı bir konuyla sizinle burada sohbetime devam edeceğim. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yine varsa din konusunda sualleriniz, sorularınız burada bana yazabilirsiniz. Onlara da elimizden geldiği kadar cevap vermeye gayret edeceğiz. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Geceniz mübarek olsun.